Yine bir video sorumuz var, görelim.
Selamünaleyküm hocam. İyi yayınlar diliyorum.
Aleykümselam.
Ben annemle alakalı 3 sorum olacaktı. Benim annem rahmetli olalı 2 ay oldu neredeyse. Ama hiçbir şekilde benim rüyalarıma gelmedi, gelmiyor.
Allah rahmet eylesin.
Çok merak ediyorum, görmeyi çok istiyorum. Acaba bana kızmış mı, küsmüş mü diye düşünüyorum. Ben annem için çok fazla bir hayır yapamıyorum. Benim eşim rahmetli, maddi durum çok fazla iyi değil. Ama onun için her gece İhlas sureleri okuyorum, zikirler çekiyorum. Zikirlerden sonra Fatiha bol bol okuyorum, buna teslim ediyorum. Onun için onun yerine kendi namazlarımdan sonra onun yerine namaz da kılıyorum. Hocam bu okumuş olduğum dualar, bu ettiğim namazların ona ne kadar faydası var, ne kadar hayırlıdır bunu da öğrenmek istiyorum. İkinci soruma gelince benim annem sağken kendi emeğiyle bir miktar birikmişliği vardı. Hocam onu öldükten sonra hayır hayratın yapılmasını istemişti. Onu bana teslim etti. Ben onun bütün vasiyetini yerine getirdim. Taziyesini, kırkını, mevlidini hepsini onun vasiyetini yerine getirecek şekilde yaptım. Son olarak kabrine geldik. Kabrini yaptırmaya karar verdim. Kabrini yaptırırken mezarcılar diyor ki burada 2 kişilik yer yaptırmak daha uygun. 2 kişilik yer var. Hocam ben onu 2 kişilik yapsam annem parasıyla kendim için ne kadar uygun, ne kadar doğru onu çok merak ediyorum, öğrenmek istiyorum. Son soruma gelince hocam benim kızım annemi rüyasında görmüş. Elinde ekmek varmış, ekmek arası varmış. Ama diyormuş ki ben bu ekmeği yutkunamıyorum, açım ama rahatsız olduğu için yutkunamıyormuş. Bunun anlamı nedir? Çok merak ediyorum. Hocam beni aydınlatırsanız çok sevinirim. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanet olun hocam.
Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim, yaptığımız dualardan, Mülk surelerinden, Fatiha-i Şerif, İhlas-ı Şerifler okuyor, onlara armağan ediyoruz. Bunlardan bizden ayrılanlar haberdar oluyor mu? Haberdar oluyor. Memnun oluyorlar mı? Elbette memnun oluyorlar. Yapacağımız hayır-ı hasenattan da ayrıca memnun olurlar. Yani üç kişinin amel defteri kapanmaz. Nedir o? İlmi eser bırakan, hayır eser bırakan, hayır dua eden, evlat bırakan. Yani annemiz için bir hayır yapıyoruz. Fakire fukaraya yardım ediyoruz. Talebeye yardım ediyoruz. Veya ne bileyim bir hayır esere yardım ediyoruz. Bunlardan bizden ayrılarak ebediyete irtihal etmiş olanlar haberdar oluyor, memnun oluyor, dua ediyorlar.
Hocam diyor ki bunları ben yapamadığım için mi acaba rüyamda göremiyorum annemi? Sorusu o.
Buna öyle bir anlam vermek doğru olmaz. Yani
Hayır yapamıyorum, rüyamda da görmüyorum.
yok, illa ona bağlamak doğru olmaz. Müsterih olsun, Rabbim cennetinde birleştirsin yani.
Evet. Ama onun adına işte İhlas-ı Şerifler okuyor buyurduğunuz gibi.
Okuyor tabii. Ya.
Onun ruhuna bağışlıyor ama evet.
Elinden gelen bunlardır, bunları yapıyor. Ne kadar güzel yani.
İlla ben niye rüyamda göremiyorum, namına maddi hayırlar yapamıyorum da ondan böyle bir yorum yapmak doğru değil.
Diğer sorusu doğru olmaz diyorsunuz.
Doğru olmaz. Evet efendim.
Kızım annemi rüyasında ne dedi? Elinde bir ekmekle görmüş dedi.
Ekmeği yani ona da
Ona açım ama yiyemiyorum demiş annesi.
yok. Buna da illa öyle anlam vermek doğru olmaz.
Yutkunamıyorum demiş.
Bundan müsterih olmalı. Rabbim onlara rahmet eylesin ve geride kalanlara da sıhhat ve saadet dolu hayırlı ömürler ihsan edip eninde sonunda cennetinde cemalinde birleştirsin Rabbimiz.
Amin. Amin. Amin hocam.
Bize bunu demek düşüyor efendim.
Peki devam edelim. Instagram'dan gelen sorulara da biraz bakalım.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.